Evet, merhaba arkadaşlar, tekrar herkese Serdar ben. İngilizce Kelime Dersleri video serimize geldik. Yeni bir üniteye, bu ünitede sizlerle Everyday Things, yani günlük şeyler hakkında konuşacağız. Hepimizin günlük rutin yaptığı bazı eylemler ve bunların acaba İngilizce'deki karşılıkları ne? Onlar üzerine yine kısa bir video paylaşacağım sizlerle. Hemen A ile başlayalım isterseniz. Things we do every day, yani her gün yaptığımız şeyler. I wake up, uyanmak. Get up, kalkmak. Go to the bathroom, banyoya gitmek. Ve bathroom aynı şekilde tuvalet için de kullanılıyor tabii ki. Have a shower, duş almak. Have breakfast, kahvaltı yapmak. Burada have ünitesinde de hatırlatmıştım. Unutmayın lütfen. Yani burada işte breakfast için, lunch, öğle yemeği, dinner için onları yemek anlamında genellikle eat fiilinin yerine have tercih ediliyor İngilizce'de. Listen to the radio ya da buna listen to the music de diyebiliriz. Radyo dinlemek, müzik dinlemek şeklinde. Go to work, işe gitmek. Bunu okula gidenler tabii ki go to the school şeklinde de kullanabilir. Sonrasında ne oluyor? Akşam dönüyoruz. Come home diyebiliriz. Akşam yemeği yapmak, make dinner, phone or call a friend, bir arkadaşı aramak. Buna go online'ı da ekleyebiliriz. Çoğumuz artık internete giriyoruz değil mi? Go online da tabii ki eklenebilir. Hatta şuraya hemen yazayım. Go online. İnternete girmek için bu tercih ediliyor. Aklınıza bulunsun lütfen. Watch TV ya da işte Netflix, Amazon, YouTube ne izliyorsak artık internet, dijital platformlar hayatımızda olduğu için sadece televizyon izlemiyoruz değil mi? Resimdeki gibi bunları da izliyoruz. Bunları da ekleyebilirsiniz. Watch Netflix, watch YouTube şeklinde. Go to bed de tabii ki uyumaya gitmek, uyumak anlamında kullanılıyor. B'ye bakalım. Sometimes I şeklindeki kısım. Sometimes I, yani bazen neler yaparım? Wash clothes, kıyafetleri yıkamak, clean the house, evi temizlemek, go for a walk, yürüyüşe çıkmak ya da write letters verilmiş ama artık herhalde böyle mektup yazan pek kalmamıştır ama hani write emails kullanabiliriz. Bu da en azından write fiiliyle kullanılabilecek bir başka kelime olur. Peki questions about everyday things'e geçelim. Yani günlük yapılan eylemlerle alakalı soru sormak istediğimizde hangi yapıları kullanacağız? Burada aklımıza ne geliyor? How often geliyor. Yani ne sıklıkla yaptığımızı karşı tarafa sormak istersek mesela how often kalıbı güzel bir kalıp kullanılabiliyor. How often do you read the newspaper ya da how often do you watch TV gibi sorular var. Yani ne sıklıkla gazete okursun, ne sıklıkla televizyon izlersin gibi sorular. Bunların da yanıtları tabii ki three times a week, every day, every morning şeklinde değişebilir. Bir başka soru what time ya da when, yani ne zaman anlamında sormak istersek kullanabiliriz. What time do you get up? What time do you go to work? Kaçta kalkarsın, kaçta işe gidersin, kaçta işte okula gidersin şeklinde tabii ki sorulabilir. Yanıtları da saat olarak tabii ki vermek gerekiyor. Bir de işe, işte okula nasıl gidersin şeklinde soru sormak istediğimizde how do you go to work ya da get ünitesinde anlatmıştım sizlere. Get to olarak da çok kullanılıyor. Aklınıza bulunsun lütfen. How do you go to ya da how do you get to work, get to school şeklinde kullanılabiliyor. Bunun da yanıtları tabii by bus, train ya da işte yürüyorsak on foot şeklinde kullanılabiliyor. Bir de burada sadece iki tanesini vermiş ama frequency adverbs diye bir kullanım var ya da bunlar sıklık zarfları oluyor. Bunları hangi sıklıkta yaptığımızı belirtmek için kullanabileceğimiz kelimelerdir bunlar. Burada D'de usually ve normally gibi örnekler verilmiş. Yani genellikle, normalde gibi çevirebiliriz bunu. Örneğe bakalım. We say I usually ya da normally get up at 8 o'clock, but today I got up at 8:30. Yani genellikle saat 8'de kalkarım fakat bugün 8.30'da kalktım diye çevrilmiş. Bunun yanı sıra mesela always'e her zaman yaptığımız için durumlar için kullanabiliriz. Ve bunun dışında nadiren yaptığımız şeyler varsa rarely ve tabii ki bazı eylemleri de ne yapıyoruz? Hiçbir zaman yapmıyoruz. Onlar için de never gibi bir zarf, sıklık zarfı kullanılabiliyor. Evet, Everyday Things'le alakalı anlatacaklarım bu kadar. Bu kısımda isterseniz hemen bir ne yapalım? Alıştırmayla sonlandıralım. Write the answers for yourself demiş. Hemen şöyle videoyu bir durdurup buradaki alıştırmayı kendiniz için doğru olacak şekilde bir yapın. Bakalım şuradaki boşlukları hangi kelimelerle nasıl doldurursunuz? Evet, ben bunları kendim için dolduracağım. I usually wake up at 7 diyebilirim. Sabahları genelde 7 civarında uyandığım için sabah 7'de uyanıyorum şeklinde yanıt verebilirim. I go to the bathroom and have, banyoya gidip have ile alakalı kullandığımız fiil hangisiydi, kelime hangisiydi? Shower'dı, duş almak. I usually have for breakfast, yani kahvaltıda ne yersiniz? Kahvaltıda yediğiniz bir şeyi yazın. Ben mesela peyniri çok sevdiğim için I usually have cheese diyebilirim herhalde. I go to work by, aracınızla, yürüyerek ya da otobüsle ne ile gidiyorsanız işe, okula, bunu da tabii hangi araç olduysa kullanıyorsanız onu yazabilirsiniz. Buraya örnek bus diyelim mesela. I go to work by bus. Otobüsle giderim. 5'te de ne var? I usually have a cup of tea, coffee at bir saat verilmiş. Yani genellikle çay, kahve içtiğiniz, böyle arada böyle bir mola verdiğiniz bir zaman varsa onu da buraya yazabilirsiniz örnek olarak.
10 dedim ben burada. 10 diyebiliriz. Şu kısmı geçelim. Bunların sorularını çok kısa bir hatırlayalım isterseniz. Neler vardı? Bakın, topic yani konu kısmında kullandığımız fiiller. Question, bunların soruları vardı. Answer kısmında da yanıtlarını görüyoruz. Hemen hızlıca soruları yazalım. Bir bakın isterseniz çok kısa kendiniz. İlki yapılmış get up için question'ımız yani sorumuz what time do you get up? Saat kaçta kalkarsın? Yanıtımız 7:30 usually, genellikle 7.30. Evet, ikiye bakalım. Go for a walk için neyi kullanacağız? Every Saturday dediğine göre bir sıklıkla alakalı bir soru sormamız gerekiyor. Yanıt çünkü her cumartesi demiş. Sıklıkla alakalı hangi ifadeyi kullanıyorduk hatırlıyor muyuz? How often do you go for a walk diye devam edebiliriz burada. Ne sıklıkla yürüyüşe gidersin? Her cumartesi. Go to work ve by train yanıtı vermiş. Demek ki trenle gidiyorum diye yanıt verilen bir soru ne olabilir? How do you get to ya da go to diyeceğiz. Go to work yani işe nasıl gidersin? Son sorumuzda between 7 and 8 o'clock usually şeklinde bir yanıt. Yani 7 ve 8.30 arasında genellikle ne yaparım? Burada sorumuz topic'te yani konumuzda akşam yemeği yemek. O halde zaman soracağız. When ya da bu what time'de olabilirdi tabii ki. When do you have dinner dersek de tabii ki neyi soruyoruz? Saat kaçta, ne zaman daha doğrusu akşam yemeği yersin? Yanıtı da bu şekilde oluyor. Peki Everyday Things ile alakalı sizlerle paylaşabileceklerim şimdilik bu kadar. Sonraki ünitemizde görüşürüz. Hoşçakalın.